Merhaba arkadaşlar, ben Elif Yaren. Çankırı Çerkeş'te yedinci sınıf öğrencisiyim. Hedef Mat Görev Tamam projesinde danışman öğretmenlerimle çalıştığım için çok mutluyum. Herkese başarılar diliyorum.
Merhaba, benim ismim Sümeyye. Çankırı Çerkeş'te bir ortaokulda yedinci sınıf öğrencisiyim. Projemiz Hedef Mat Görev Tamam projesinde çalışmaktan gayet mutlu ve gururluyum. Projemizde danışman öğretmenim ve arkadaşlarımla çalışmak gayet güzel ve gurur verici. Projemizin güzel ve eğlenceli geçeceğine inanıyor ve düşünüyorum. Umarım, her, umarım herkesin
Merhaba, ben Döne. Çankırı Çerkeş'te yedinci sınıf öğrencisiyim. Hedef Mat, Görev Tamam projesinde danışman öğretmenim ve arkadaşlarımla beraber çalışmaktan mutluyum.
Merhaba, ben Çankırı Çerkeş Ortaokulu'nda okuyan yedi B sınıfı öğrencisiyim. İsmim Ece. Hedef Mat Görev Tamam projesinde danışman öğretmenimizle çalıştığımız ve bu projede bulunduğum için mutluyum. Projenin eğlenceli ve güzel geçeceğini düşünüyorum.
Merhaba, ben Çankırı Çerkeş Ortaokulu'nda okuyan yedinci sınıf öğrencisi İrem. Bu projede danışman öğretmenimle çalışmak çok gurur verici. Bizim projemizin adı Hedef, Mat, Görev, Tamam. Bu projede bulunduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hatice. Çankırı'nın Çerkeş ilçesinde bulunan Namık Kemal Ortaokulu'nda yedinci sınıf öğrencisiyim. Bu projede bulunmaktan mutluyum. Teşekkürler.